Şimdi dördüncü sorumuz yine bir köklü işlem sorusu. Köklü işlemlerde arkadaşlar bu sefer tam kare ile iki kare farkından yararlanarak yapılmış. Şuradan şöyle ufak bir şekilde bir yere yazacağım. Şurası arkadaşlar a kare eksi b kare iki kare farkı diyebilirsiniz. Bir tabanları topla ve çıkartırsanız arkadaşlar bu şekilde yazabilirsiniz. A artı veya eksi b'nin parantez karesi işlemini de yapabilmeniz için arkadaşlar birincinin karesi artı ikincinin karesi, A'ya 1 de B'ye ikinci diye hesap ediyoruz. Artı eksi kimi kullanmışsa yazıyoruz. İki tane AB şeklinde yazılır. Şimdi birincisine bakıyoruz. Şuraya A desek, şuraya B desek tabii ki şöyle çarpı şuraya A desek, şuraya B desek arkadaşlar iki kare farkına benzediğini görüyoruz. Yani arada eksili olanın karesini alacağız. Kök 3'ün karesi eksi kök 3'ün kök 2'nin karesi arkadaşlar. Demek ki bu kareler karekökü götürecek. Bu ikiler karekökü götürecek. 3 eksi 1 2 payda bizim için 1 olacak. Gelelim pay kısmına. Bir tanesini yapalım. Yani şu formülden yapacağız. Pay kısmından bir tanesini. Şuradan yazıyoruz. Kök 5 artı kök 3'ün parantez karesi demiş. Bunu da açınca arkadaşlar şu şekilde hemen diyoruz ki kök 5'in karesi artı kök 3'ün karesi artı 2 tane kök 3 kök 5. Şu şekilde şunu artık ayarlıyoruz. Bu bunu götürüyor. Bu bunu götürüyor. Arkadaşlar şurası da kök dereceler aynı oldu mu şuraya 2 kök 15 diyebilirsiniz. Burası o zaman cevabımız 5 artı 3 artı 2 kök 15 oldu. Burası cevabımız 8 artı 2 kök 15 olduğunu görüyoruz. Getirip yerine yazıyoruz. Bunun yerine 8 artı 2 kök 15. Şimdi diğer parça için arkadaşlar kök 5 eksi kök 3 için de aynı olduğu için sadece eksilisini kullanacağız. 8 eksi 2 kök 15'i kullanacağız. Daha kolay arkadaşlar kök 15. Şuraya yazıyoruz kök 15. Bunlar birbirini sadeleştirecek. Cevap burada 8 kaldı. Arada artı var. 8 artı 8 aşağısı da 1'di arkadaşlar. 16 bölü 1 cevabımız hemen buradan 16 olacak. Buna dikkat ediyoruz. Bakalım şıklarda A şıkkında var.